Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size ben bir şey göstereceğim. Hemen gösterelim. Arkadaşlar, ben bugün 4. sınıf olarak mezuniyet oldum. Şimdi size mezuniyet eşyalarımı göstereceğim. Öğretmenim hediye etti. Böyle. Bu da adım ile birlikte sınıfımın 4D sınıfı. Çikolata. Şöyle. Pembe rengi ben sevmiyorum ama neyse. Arkadaşlar böyle yani mezuniyet oldum ve size <laughs> mezuniyette öğretmenim ağladı. Yani inşallah bu videoyu belki bir yerden görür inşallah. Öğretmenim görürseniz buradan size çok selamlarımı yöneltiyorum. Şöyle. Öğretmenim yapmış. Açılmıyor arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Ağırlıklı bir şeyler koyacağım arkadaşlar. Öyle göstereceğim. Çünkü yoksa olmuyor yani. Arkadaşlar. Hemen göstereyim. Kılıfıyla falan tutturdum. Her şeyle. Şöyle. Hepinize bay bay arkadaşlar.